Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar burada isterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar 29 karakterim var. Öncelikle size göstereyim. Böyle. Bir 10.854 kupayım. Böyle. Arkadaşlar şimdi ilk olarak elmas kapmacaya girelim. Arkadaşlar Piper almayacağım. Onun yerine ne alsam? Onun yerine Emz alayım. Emz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar bu arada isterseniz siz de indirebilirsiniz. Oyunun adı Brawl Stars.
Follow me?
Arkadaşlar burada bilmeyenler için söyleyeyim. Burada elmasları topluyoruz. Arkadaşlar vuruyorum şu an.
By me?
Arkadaşlar öldüm ama neyse. Arkadaşlar şu an 10 elmas alan kazanıyor. Arkadaşlar şu karlı almalıyım. Shelly var. Arkadaşlar Shelly'yi de alacağız. Evet. Arkadaşlarım aldım. Arkadaşlar burada Çin'i korumalıyız. Bütün yükünü de gel buraya. Hadi git Çin'i ona al. Çin'i ya. Evet, yanlış yaptım. Çin'i bari oradan uzaktan vur. Hadi. Arkadaşlar yok alamadı. Hadi ya. Niye alamadın? Şeyle. Arkadaşlar burada kaybedersek bir tur daha oynayacağız. Şu an ultimi açtım. Gel şimdi kar. Alın. Arkadaşlar şu anda Çin'i ve Surge'ü korumalıyız. Şimdi Surge bizi korumalı çünkü ben aldım 5 yükü. Şimdi bütün hepsini ben aldım. Arkadaşlar nasıl bir takıma düştük? Arkadaşlar burada hem kendimi koruyup hem de kaçmalıyım. Evet yendik. Arkadaşlar az önce dedim kaybederiz dedim. Şimdi hepsini aldık.
Arkadaşlar çok güzel. 8 kupa aldık. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hesaplaşma. En sevdiğim savaş modu. Arkadaşlar bunda Colt'u alıyorum. En sevdiğim Colt. Arkadaşlar burada diyeceksiniz ki niye bütün karakterin 7 seviye değil? Arkadaşlar bilirsiniz. Kutularda yıldız gücü yerine böyle karakter gelsin diye. Ama ya hesabım maxlandığında tabii bütün hepsini dolduracağım. Mesela Jesse'mine onun bir tane karakteri maxlayabilirim. Böyle biriktiriyorum. Hesabım maxlandığında yapacağım. Arkadaşlar burada şey yapmalıyız şu an. Yük toplamalıyız ve yük olarak şu Jessie'yi alacağım. Bir tane daha Jessie var. Onu da aldım arkadaşlar. Var ne var? Arkadaşlar düşmanlar ardı ardına geliyor. Ben o yüzden oradan geçiyorum. Şurada bu var. Şurada da birisi var. Orada kim var? Merak ettim. Jessie. Arkadaşlar bitmiyor. Aa, bir tane daha Jessie var. Arkadaşlar bunlar ne yapmış ya? Arkadaşlar böyle uzaktan bize vurabilir. Can bastı şu an arkadaşlarına. Vurdum. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar yükümü çalmasına izin vermeyeceğim. Arkadaşlar burada bir sürü yükümüz var. Ama kaçmalıyım. Şu anda çünkü canım çok az kaldı. En sonunda Jessie ile görüşeceğiz. Arkadaşlar bizim Bibi nasıl ölebilir? 7 yükü var. Yani ölenin de ben ne yapayım? Arkadaşlar burada bazı gele gele yaklaşıyor. En çok yüksek yükü olan kazanacak bence. Şu an Bibi'ye yük toplamalıyım. Şunların arasında savaşırken. Oha! Yuh, daha neler? 20 yüklü bo var. Arkadaşlar çok var. Hadi. Üf, Bibi dayan olursun, dayan Bibi. Üf. Neyse arkadaşlar ikinci olmak da güzeldir. Sonuçta 7 kupa geliyor.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte güneşli futbol onu oynayacağız. Arkadaşlar en sonda Brock vs atacağız. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir takım var. Yani yenilebiliriz çünkü Bull var ve El Primo var. Bunların bütün karakter çok güzel. Takımmış gibi geldi. Neyse arkadaşlar yeneriz, sıkıntı yok. Bizde de Frank var. Evet. Rayo diye birisi gol attı. Arkadaşlar şu anda Brawler'ı öldürmeliyiz. Evet. Bull da alır. Arkadan bize vurabilir. Evet. Arkadaşlar ben arkadaşlarım gol atsın. Şöyle etrafı açayım. Keşke kullansaydım. <laughs> Evet. Hadi ben gol atmak istedim ya. Arkadaşlar burada hep Frank gelirse bizim takımımızda yeneriz diye düşünüyorum. Bak bak, Tomar 753. Ya şöyle yapıyorum ama habire. Evet çok güzel arkadaşlar. Birinci olduk. Ve kaç kupa geldi? 8 kupa geldi. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Soygun modunda oynayacağız. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hangi karakteri seçsem? Arkadaşlar Barley. Kazanırız bence. Şimdi diyeceksiniz, Barley dandik bir karakter niye aldın diyeceksiniz. Arkadaşlar uzaktan vurmak için takımımız şu an çok güzel. Arkadaşlar tabii yani kötü dememiz normal. Arkadaşlar bizim takımımız şeyimizi saldırdılar kasımıza ama sıkıntı yok.
Ya şu 8 bit orada korusa ya da 8 bitte bir gitsek Bella burada kalsa güzel yapabiliriz. Böyle evet diyor. Ben şöyle ulti attım. Vurdum vurdum vurdum. Şöyle. Evet arkadaşlar. %43'e indirdim. Böyle buraya bir tane bir tuzak kurdum. Oraya gelen ölür. Yani takılı kalır. Arkadaşlar Edgar var. Hadi. Evet. Arkadaşlar şimdi oraya daldık. Evet. 18 oldu. Ben oraya gidip saldıracağım şimdi. Hadi evet. Oraya gidemedim ama oraya birisi gitti hatırladığım kadarıyla. Bella gitti. Evet, Bella şu an oralarda saldırıyor. Ben de gidiyorum şimdi yani yapamazsa. Evet yapamadı ve ben gittim. Ve arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar şimdi son bir kere dostluk maçında oynayacağız. Modları kapatacağım. Mor cenneti açacağım. Şu anda bakıyorum mor cennet. Evet. Arkadaşlar mor cennette Piper güzel gider. Piper. Şu anda geliyoruz. Arkadaşlar Edgar çıkarsa biteriz. Yok. Bot bir tik geldi. Arkadaşlar tik bir şey yapamaz bana ama şey yapabilir. Yani bombasıyla birlikte yani ultisi azıcık yani canımızı indirir. Yani eğer ultisi açabilirse. Şöyle vuracağım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada atlarsa ultimi atacaktım.
Well, I do declare.
Şöyle yanına gittim. Mesela de gittim. En son tarz yapacağım. Böyle maç bittiğinde yukarı zıplayacağım.
Bless your heart.
Hadi bay bay. Part. Vuralım. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar ultisini atacak. Ultisinden kaçmalıyım. Ultisini hiç kullanmam. Ultisini kullanmam. Arkadaşlar bot olduğu için belki kullanmaz. Şöyle bir like yapacağım. Vuramadı. Evet şöyle vurdum. Şöyle de bir tane de vurursam olmadı. Hadi zıpladım. Evet çok güzel. Kazandık. Kaçıyorum. Burada oyunu kullandım, o yüzden zıplayamadım arkadaşlar. Maç bitti. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.